Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle, reislerle birlikte kurbanımızı kesme yapıyoruz. Yanımıza reisler Freddy ile Toy Freddy'nin kuzenlerini getirdim. Toy Freddy niye kuzenlerini getirdim? Abi ne yapalım ya? Kurbanı yemek istedim. Tamam hadi. Tamam siz de burada kalın. Etleri paylaşırız sonra siz de gidersiniz değil mi? Abi benim etim çok olsun. Ne abartıyorsun? Ne abartıyorsun kurbanında? Biraz sus ve biraz dinle. Şu ineği de C S G O bıçağıyla. Çok lazım. Şimdi ama neyse işte inşallah yani yani daha geçmezsiniz. Yani bugün kurban bayramı. Yani bir şey bununla yapmak istedim yani. Bununla yapacağız. Meleme. Baksana şöyle bak yani. Niye kardeşimin bu? Yani benim değil, küçükken benimmiş. Ondan sonra kardeşime verdim. Hani şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Keselim. Sen Freddy ben mi keseyim sen mi? Yok. Yok ben keseyim. Oldu. Ben senin elini hep mikrofonla gidiyorum. Ben keseyim zaten. Buna onlar ne? Sen kurban sen mi kestin? Yok kesmedim. Ya kestim biraz sus ya. Abi kesmedim. Tamam tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Şunu şöyle bir keselim. Neyse arkadaşlar video bu kadar yani özel bir videoydu. Görüşmek üzere, bay bay. Şunlar bile yani. Siz de görüş. Like atın ona, like. Bildirimleri açmazsanız. Yazıklar olsun. Ne tükürüyorsun ya? Hep tükürüyorsun sen de. Tamam abi özür dilerim. Toy yedi söyle. Abi ben arada çekeyim. Tamam. Siz de like atarsanız çok sevinirim ya arkadaşlar. Siz de biraz like atarsanız çok sevinirim. Hadi size görüşmek üzere, like atın. Abone olun, bildirim. Lütfen. Tamam ha neyse bunlar da. Ne yapıyorsun orada? Abi et yemeye çalışıyorum. Tamam hadi sen oradan çık. Görüşmek üzere, bay bay. Like'ları bekliyorum. Görüşmek üzere, bay bay yine.